Evet. Aşağıdaki formüllerden hangisi kullanılabilir ya da harcanılabilir geliri vermektedir? Safi milli hasıla eksi dolaylı vergiler bu milli geliri veriyordu. Kişisel gelirden dolaylı vergiler değil, dolaylı vergiler demeseydi belki olurdu. O da zaten bakın E seçeneğinde yer alıyor. Milli gelirden sosyal güvenlik primlerini çıkarıp dağıtılmayan kurum karlarını çıkarmış. Kurum karları ekleniyordu zaten. Bir de buradan kişisel gelire ulaşılır ayrıca. Kişisel gelire ulaşılır. Oradan yanlış. Safi milli hasıla ile amortismanları toplarsak, hani biz yukarıdan aşağı doğru geliyoruz ya, gayri safi milli hasıladan şöyle aşağı doğru geliyoruz ya. Safi milli hasıla ne yapıp amortismanı çıkarırsak. Safi milli hasılaya amortisman eklersen gayri safi milli hasılaya ulaşırsın. Cevabımız E seçeneği. Kişisel gelirden dolaysız vergilerin çıkarılması. Burada hatta kurumlar vergisi hariç diyeceğiz. Kurumlar vergisi milli gelir tarafından çıkarılıyordu. Yani yukarıda kalıyordu o.